Forum Diriliş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci sınıf Türkçe ders kitabı Truva Atı metnini inceleyeceğiz. Sayfa numaralarımız yüz doksan dokuz ve iki yüz beş arası. M E B yayınlarına ait kitabımız. yedinci tema milli kültürümüz. yüz doksan dokuzuncu sayfa hazırlık çalışmaları. Şu ana kadar ülkemizde hangi şehirleri gördünüz? Cevap İstanbul, Ankara, Hatay ve Eskişehir. iki yüz ikinci sayfa birinci etkinlik. Görselleri verilen kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazalım. Seyahat, bir yerden başka bir yere gezi, iş ya da sağlık nedenleriyle gitmek, yolculuk etmek. Kale, savunma ve güvenlik amacıyla yapılan ve kullanılan kalın ve yüksek duvarlı, burçlu, mazgallı yapı. İkinci etkinlik, görselde neler görüyorsunuz? Bunlar sizin ülke, e, size ülkemizle ilgili neleri hatırlatıyor anlatalım. Cevap, Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters bindiğini görüyorum. Bunlar bize ülkemizin zengin kültürünü hatırlatıyor. Aynı zamanda fıkraları da anımsatıyor. iki yüz üçüncü sayfa üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. Gezilen yerlerle ilgili bilgileri çocuklara kim verdi? Çocukların babaannesi verdi. Truva atı nerededir? Çanakkale'nin Biga ilçesinde bir parkta. Tahta atın içinde ne vardı? Tahta atın içinde Spartalı askerler vardı. Çocukların gördüğü tahta at neden çürümemişti? Çünkü o tahta at yeni yapılmış, eskisinin benzeri bir atmış. Dördüncü etkinlik. Okuduğumuz metne farklı başlıklar belirleyelim. Arkadaşlar biz buna Truva atı efsanesi ve Truva'nın şifresi olarak isim verdik. Beşinci etkinlik. Belirlediğimiz bir Nasrettin Hoca fıkrasını arkadaşlarınıza anlatalım. Ya tutarsa? Hoca Akşehir Gölü'nün kıyısına oturmuş. Çevresindekiler bir de bakmışlar ki hoca çömleğinden çıkarttığı kaşık kaşık yoğurdu göle boşaltıp karıştırmıyor mu? Şaşkınlıkla sormuşlar. Hocam ne yapıyorsun öyle? Göle yoğurt çalıyorum. Göl hiç yoğurt tutar mı? Ya tutarsa? iki yüz dördüncü sayfaya geldiğimiz zaman altıncı etkinlik. Gezip gördüğümüz yerlerden birini seçelim. Aşağıdaki soruları gezdiğimiz bu yeri düşünerek cevaplayalım. bir. Gezdiğiniz yer ülkemizin hangi şehrindedir? Cevap İstanbul. Geziye kimlerle gittiniz? Ailemle birlikte. Buraya hangi araçla gittiniz? Uçakla gittik. Yollarda neler gördünüz? Gökyüzünden aşağı bakınca denizler, dağlar gördük. Molada ne gördünüz, ne yediniz? Uçakla gittiğimiz için mola vermedik. Nerede kaldınız, nasıl bir yerde? Amcamlarda kaldık, müstakil bir evde. Nereleri gezdiniz? En çok ilginizi ne çekti? Ayasofya, Sultanahmet, Yerebatan Sarnıcı, Beşiktaş, Topkapı Sarayı'nı gezdik. Buradan ayrılırken hangi duyguları yaşadınız? Hüzünlendim ve en kısa zamanda yine görmek için can attım. iki yüz beşinci sayfa sorulara verdiğimiz cevaplardan hareketle bir günlük yazalım.
Sevgili günlük, bugün Yerebatan Sarnıcı'nı gezdik. Çok büyük ve büyüleyici güzelliği olan bir yerdi. Zemin su doluydu. Güzel ışıklandırma yapıldığı için hayran kaldım. Direkler sık ve bazılarının uçları desenliydi. Çok kalabalık bir yerdi. Yerli ve yabancı turistler büyük ilgi gösteriyordu. Oradan çok mutlu bir şekilde ayrıldım. Gelecek derse hazırlık. Ev adresimizi bir büyüğümüzden öğrenelim. Arkadaşlar, biz örnek bir adres yazdık buraya. Dumlupınar Mahallesi, üç yüz on dokuzuncu Sokak, No otuz iki, Fatih, İstanbul. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.